Okusan ne olmak isterdin? Böyle büyük adam olup ne yapmak isterdin? Çok paran olsa.
Hani evsizlere ne bileyim hani bir başka başkalarına yardım etmek isterdim.
Size yardım eden oluyor mu?
Ama ablacığım yok, olmadı. Bir tek aydan aya benim okul maaşım var. Ve yetmiş seksen lira yatıyor. Bir tek o yardım var. Bir de iki iki üç ayda bir bir de erzak geliyor ama içinde de hiçbir şey çıkmıyor zaten abla.
Böyle isteğin yok mu? Hayata dair bir isteğin yok mu?
Aslında var.
Söyle. Tamam işte söyle.
Var da işte söyleyemiyorum abi.
Şu an evde sıcak battaniyenin altında oturayım, annem yemek versin, oturayım, o arkadaşlarımla oynayayım. İstemez miydin?
İsterdim abi. Çok isterdim.